Bu adam bir kanaat lideri. Çok tesirli bir adam ve bu oylamada etkisi büyük olacaktır ve muhakkak İstanbul'a sağ salim ulaşması için gereken bütün tedbirler alınacaktır.
Emrimde kafi miktarda asker var. Pekala onun kellesini alırız.
Bu vazifeyi tek başınıza yapmanızı istemiyorum.
Kimle yapacağım?
Yunan ordusuyla.
Hı?
Pekala Yunan ordusu da bu adamın İstanbul'a ulaşmasını istemiyor. Ortak menfaatinizden dolayı hem padişah efendinizin hem de Yunan karargahının takdirini toplayacaksınız Miralay. Kim bilir belki de bu vazife size rütbe kazandıracaktır. Ancak tabii her adımın kusursuz işlemesi şart.
Tıpkı iç isyanın başlatılmasındaki gibi.
Hmm.